Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza geçelim. Geçen bölümde Kazım'ın hayati tehlikesi olduğunu öğrenen Orhan Bey büyük bir telaşa kapılırken durumun artık farkında olan Halis Ağa'nın kulağına gitmemesi için İfakat'tan yardım isteyecek. Elbette arkadaşlar, her ne kadar da yapsa da babasını kaybetmenin eşiğine gelen Seyran ise ona bunu yaşatanlara hak ettikleri cezayı elbette daha fazlasıyla vermeye kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte babasının ona destek olduğu zor zamanları hatırlayan Ferit ise bir yandan hem gerçeği Seyran'dan saklamaya hem de bir yandan da babasının hapishaneye girmesini engellemek için yoğun bir çaba içerisine girecek. Seyran babasını kurtardığı için Ferit'e minnet duyar. Fakat Orhan izini bulmak için çabalamaktan vazgeçmeyeceğini söyleyebiliriz. Babasını yurt dışına kaçırmak için tüm hazırlıkları tamamlayan Ferit artık amacına ulaşmaya çok yaklaşsa da Seyran henüz son hamlesini yapmamıştı ve diğer yandan ise arkadaşlar Ferit elbette ne kadar çabalarsa çabalasın Seyran'ın Ferit'ten daha uyanık olduğunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar her ne kadar da olursa olsun Seyran da amacına ulaşabilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.